Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Uras NBN. Bugün sizlerle birlikte çok iyi bir videomuz var. Arkadaşlar bugün yeni bilgisayar, babamın eski bilgisayarı artık benim oldu. Babama yeni iş yerinden bilgisayar verdiler. Ben de öbür bilgisayar benim oldu. Yani anlayacağınız böyle. Şimdi o bilgisayarı sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Tatilden arkadaşlar, ben bugün tatile çıkıyorum. Tatilden geldikten sonra da içine oyun yükleyip böyle bir sürü oyun videoları çekmek istiyorum sizlerle beraber. Bu arada arkadaşlar kanalımızın abone sayısı azalmıştı. Şu an arttı gerçekten. Bayağı arttı bu arada. 49'dan 55'e yükseldi. 6 abone gelmiş. Teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla yükseltmemizi istiyorum. Lütfen yükseltelim. Yani kabalık olarak söylemiyorum ama yani ben uzun süre video atamadım çünkü iş, yani benim ayağım kırıldı. Yani babam bu tablette meşgul oldu. Yani bir önceki videoda anlatmıştım, benim tabletim daha yanımda değil. Ama o tabletin de videosu gelecek. Bunun da videosu gelecek. Bunun geliyor zaten. Xbox'ı da çekeceğim. Yeni bir şey keşfettim arkadaşlar Xbox'a. Xbox uygulaması var. Ona girdiğinde onu kameraya aktarıp kameradan da YouTube'a aktarabiliyorsun. Artık Xbox videoları da gelecek. Şimdi o zaman başlayalım. O zaman arkadaşlar bilgisayarımız burada. Bakın çok güzel bence. Dışı böyle. Burada mouse'u var. Göstereyim hemen mouse'unu. Bakın burada mouse'u var. Böyle bir mouse'u var burada. Sonra hemen bilgisayarımızı şöyle bir açtık. Bakın açıldığımız an açıldı. Böyle. Sonra şurada bir kablosu var. Şöyle takıyoruz. Evet. Bakın burada. Bakın burada şöyle göstereyim. Çok iyi bence arkadaşlar. Ben bayağı beğendim bilgisayarı. Ben daha önce bir bilgisayar sahibi olmadım arkadaşlar. Hani şeyim de yok. Arkadaşlar bu bilgisayar biraz eski bir bilgisayar. Bakın böyle. Aslında biraz eski bir bilgisayar. O yüzden birazcık kötü bir bilgisayar. Ama yani ben yetinirim. Ne demişler? Elimizde olanla yeteceksin. Yani ben elimde olanla gayet mutluyum. Daha kötü bilgisayarlar da var yani. Öyle düşünelim.
Buradan daha henüz video oyun yüklemedim dediğim gibi. Ama ilk burada böyle bir sürü şey var. Abi, ana ben ekranı değiştireceğim arkadaşlar ya. Ekran birazcık çünkü kuş var yani. Arada değişiyor ya. Örneğin girelim. Mesela bakın Chrome'a giriyoruz. Biraz yavaş bir bilgisayar arkadaşlar. Dediğim gibi biraz eski bir bilgisayar. Ama ben gayet sevdim. Şöyle göstereyim. Bakın işte böyle gösterdim. Ben gayet de sevdim yani bilgisayarı. Arkadaşlar çok iyi bir oyun var aklımda. Onu yükleyeceğim. Onun videosu da gelecek. Onu söylerim sonradan. Yani bence gayet güzel bir bilgisayar. Ben çok sevdim. Özellikle bakın bir yakınlaştıracağım. Bakın yani şurada Chrome. Yakınlaştırarak göstereyim dedim biraz da. Bakın burada bir sürü şey var. Benim ödevlerim var. Bir sürü şey var arkadaşlar. Neymar geldi bu arada araya. Burada kuşumuz var. Kuş kuş. Burada babamın daha çok dosyaları var. Ama kendi bilgisayarına aktaracak onları. Bu da bana kaldı. Ablamın Eskişehir'de şu an arkadaşlar benim ablam. Orada onun bir bilgisayarı olduğu için bu da bana geldi otomatikman. İşte Chrome'dayız şu an mesela. Chrome üstündeyiz. Yani gayet güzel. Şöyle klavyelerini göstereyim. Şimdi onu uzaklaştıralım biraz. Hop. Heh. Şöyle. Bakın arkadaşlar burada gayet bildiğimiz bilgisayar klavyesi işte. Bu arada bu masaüstü değil yani, dizüstü. O yüzden bence çok seviyorum ben. Yani ben çok sevdim. Daha bugün oldu. ASMR. Yani bence gayet iyi. Bum. Bakın burada böyle artı eksi falan var. Aha, bilgisayar bir şey oldu. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi kapatalım. Yani şöyle kapatılıyor. Yani kablosunu çekiyoruz ilk önce. Kablosunu çekince kapanmıyor ama kablosunu çekince böyle. Sadece kablo birazcık daha bazı şeyler işe yarıyor. Böyle kapatıyoruz. Burada ben varım.
Kapattıktan sonra şunu da kapatıyoruz. Yoksa bir ekran çıkıyor, böyle saat falan gösteriyor. Kapattık. Şeyin çektik. Bilgisayarı azıcık ittirelim şuraya. Arkadaşlar şu gördüğünüz figürlerde bir raf yaptıracağım. Aynen şu iki Galatasaray şeyinin arasına. Oraya koyacağım ben bunları. Bilgisayar için de ayrı bir yer alanı olacak. Hem de tablet için de. İkisini koyacağım böyle. Öyle oyun oynayacağım. Yani bir bilgisayar masası gibi. Yani şuradan kabloları geçirdim. Ben bu çok mutlu etti beni. Çünkü ben geldiğinde dedim bir gün bilgisayarım olursa buradan geçiririm ve işe yaradı. Yani ben gayet de sevdim yani şurada gördüğünüz üzere. Göstereyim hatta. Yakınlaştırarak şöyle. Bakın. Şuraya. Neyse. Arkadaşlar bu arada bugün Ramazan'ın son günü biliyorsunuzdur herhalde. Biliyorsunuzdur yani. Bugün oruç tutmak ayrı bir sevapta daha fazla, yani sevabımız daha fazla olacak. Ben bugün oruçluyum. Siz oruçlu musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada bir daha şey göstermek istiyorum. Rafı çaktığım yere. Şöyle şuraya çakacağım arkadaşlar. Daha fazlası için kanala abone olmayı,